iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, hentbol sezonu kadın ve erkekler Süper Lig kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu sezon mücadele edecek olan tüm takımlarımıza, antrenörlerimize, sporcularımıza başarılar diliyoruz. Sağlıklı, sakatlıksız, mücadelenin ve rekabetin en üst düzeyde yaşandığı keyifli bir sezon olmasını diliyoruz.
Yeni Mahalle Belediyesi Spor Kulübü.
Yeni Mahalle Belediyesi Spor Kulübü, e, temsilcimiz Esra Hanım burada.
Merhaba, hoş geldiniz hocam.
Merhaba.
Alayım hocam. Esra Hanım burada lütfen.
Evet, inşallah sezon sıralaması olur. Bir numara.
Bir numara Yeni Mahalle Belediyesi Spor Kulübü bir numara.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kırşehir Belediyesi Spor Kulübü.
Kırşehir Belediyesi Spor Kulübü. üç numara Beşiktaş Safi Çimento üç numara.
Bize de yok, ben gitmeyeyim.
Rize, Rize Belediyesi Spor Kulübü. Ediz Bey onu da lütfen.
Beş numara.
beş numara Rize Belediyesi Spor Kulübü beş numara. Ee, takımlarımızın kura çekimi tamamlanmıştır. Ee, ben isterseniz ilk hafta maçlarını hemen tekrar edeyim. Ahmet Hocam çok teşekkür ediyorum. Beşiktaş Safi Çimento, Köyceğiz Belediye Spor Kulübü, Mihalıççık Belediye Spor Kulübü, Konya Büyükşehir Belediye Spor Kulübü, Nilüfer Belediyesi Spor Kulübü ilk hafta maçlarını gerçekleştirecekler. Ee, ben tüm takımlarımıza tekrar başarılar diliyorum.